Herkese merhaba. Bugün doğru ve etkili diş fırçalama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Yediğimiz ve içtiğimiz gıda ve içecek artıkları ağzımızda ve diş yüzeylerinde birikerek bakteri üremesine, oluşan bu bakteriler zamanla dişlerimizin çürümesine, ilerleyen çürükler de dişlerimizi kaybetmemize neden olabilmektedir. Tüm bunların önüne geçebilmek için sabah kahvaltıdan sonra ve gece yatmadan önce olmak üzere günde iki defa iki dakika dişlerimizi fırçalamamız gerekmektedir. Peki dişlerimizi nasıl fırçalamalıyız? Hadi gelin birlikte bakalım. Diş macununu fırçaya bezelye tanesi büyüklüğünde sürüyoruz ve macunu ıslatmadan fırçalama işlemine başlıyoruz. Dişlerimizi fırçalarken ağzımızı hep açık tutuyoruz. Üst ve alt çenemizi ayrı ayrı fırçalıyoruz. Fırçamızı kırk beş derecelik bir açıyla diş ve diş etinin birleştiği noktaya yerleştiriyoruz. Süpürme hareketiyle bu bağlantı noktasına biriken diş plağını diş etinden dişe doğru temizliyoruz. Bu temizleme hareketini beş ila on defa tekrarladıktan sonra bir fırça boyu ilerliyoruz ve tüm dış yüzeylerini aynı şekilde fırçalıyoruz. Ve ardından çiğneme yüzeyleri. Burada fırçamızın en arka dişe temas etmesine özen gösteriyoruz. Daha sonra dilimizin değdiği iç yüzeylerini de süpürme hareketiyle fırçalayarak üst çenemizin fırçalanmasını bitiriyoruz. Alt çenemizi de yine üstteki gibi dış yüzeylerden başlayarak kırk beş derecelik bir açıyla süpürme hareketiyle fırçalıyoruz. Tüm dış yüzeylerini aynı şekilde fırçalayıp iç yüzeylerine geçiyoruz. Alt dişlerimizin iç yüzeylerini fırçamızı dik tutarak temizliyoruz. Ve ardından çiğneme yüzeyleri. Burada fırçamızın en arka dişe temas etmesine özen gösteriyoruz.
Fırçalamamızın son adımı olarak dilimizi fırçalıyoruz. İzlediğiniz gibi doğru ve etkili bir diş fırçalama için dişlerinizi mutlaka iki dakika fırçalamanız gerekmektedir. Herkese sağlıklı gülüşler dilerim.